Yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Steve'le şey yapacağız. Hexxit oynayacağız.
Ben yani ben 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 ben.
Ya sen sen tamam. Arkadaşlar baya baya geliştik ya.
Arkadaşlar videoyu açmak sonra aklımıza geldi.
Aynen. A- arkadaşlar sizi unutmuşuz. Özür dileriz.
Ben benim kılıcıma baksanız arkadaşlar. Spider iki. Ö, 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 ö.
S- abi A- Alevden Çehre üç.
Arkadaşlar arkadaşlar biz burada yatacağız. Bizim evimiz bura şu anda.
Aynen.
En son gemiyi soymuştuk. Abi bakın şu chest'e, şu chest'i gösterdim mi arkadaşlara?
Aynen aynen. A- a-
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. E, yanımıza ya...
Bıraktım.
<laughs> Abi benim şeyim çok dolu.
Abi bir saniye. Ney? Abi bu kapı.
Abi şimdi a, e, elmas çıpayı koydum. Abi şu gereksizleri hep koyuyorum. Şöyle. Koy abi koy. Tost da var maşallah.
Ben full diamond set oldum.
Aferin.
Sana da yapayım mı? Senin neyin eksik? Pantolon. Pantolonu yapamam.
Pantolon.
Kaskı kask yapıyorum. Abi başındaki diamond kask mı? Hayır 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 tamam. Abi bak veriyorum. Abi al. Al şunu. Al şunu.
Ver.
Koydum. Yanına attım.
Hah geldi.
Abi suda zombiler dolu. Bizim buraya gelmeye çalışıyorlar.
Nereden biliyorsun?
Şu anda bizim buraya tırman. Abi ben onu bir kılıcımla uzaklaştırayım. Stop. Baksana kendine gel.
Gelmeyin lan buraya.
Kendine gel. Okuluyorum. Kendine gel. Kendine getirdim onu.
Oğlum sizin karşınızda bebek yok lan. Size, siz bizi atar yapıyordunuz.
Diamond seti var. Aynen, ne oldu?
Hani şimdi şimdi ce-
Yeni geldiğimizde bize atar yaptınız. Şimdi ne oldu?
ce- cevabımızı arıyoruz evet.
Hı, hadi gel uyuyoruz.
Aynen abi.
Dur ben kılıçla uyuyayım ki havalı durayım. Elinde kılıç var mı?
Var var. Abi çok havalısın.
O sen de. <laughs> Ay oha.
Anam!
Ah, ah sen sıkıştın.
Ne oluyor?
Dur seni kurtarıyorum.
Allah kahretmesin. Allah kahret. Abi cam çok az.
Kurtardım. Abi yatakları al gel. Taşınıyoruz. Yatakları al. Yatakları al dedik iki. Ben aldım. Hadi.
Nereye?
Gidiyoruz. Atlayalım mı? Yerde
Tamam.
Titanic.
Ne oldu?
Titanic. Titanic yapıyorum. Titanic.
Atla!
Aa, boğuluyorum.
Abi ben de Allah kahretmesin ya.
Abi nereye taşınsak? Şu kulelerin ikisini de mahvettik zaten. On, bu, eşya, bu eşyalar ondan.
Aynen abi.
Ah abi abi. Ah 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 abi abi ah boğuluyorum. Ah abi abi. Ah tuşa basamıyorum. Öldük. Ah ben boğuluyorum. Abi boğularak öleceğim. Yardım et. Sudan nefret ediyorum. Bekle lan. Ha tamam hadi. Benim kılıcım ençli, senden daha güçlü. Gel abi, oha şurada bildiğin köy var. İki tane eve köy diyen insan. La la la. Abi oha ne oluyor lan bende? Benim adam kafayı yedi. Gel bak kapısı burada. İçeride. Oha!
Abi hiçbir şey yok.
İçeride şey var.
Ney var?
Nedir adı lan?
Dur çekil bakayım. Çekil.
İsmini isim koyacağım ben buna. Berat. Berat. Berat'ın kılıcı yazacağım. Berat'ın. Ay Berat'ın K.
Ay ben şey ismini Ejder Kılıç yapacağım.
L. Berat'ın kılıcı yaptım. Abi abi niye? Abi dur, kılıcımı alacağım. Ya abi değiştiremedim. Senin yüzünden. Gel.
Ben değiştirdim.
Gidiyoruz gel. Kaleye gidiyoruz.
O Ejder Kılıç abi yazdı. Neredesin?
Abi ben abi sende hiç yemek var mı?
Yok yok, keşke önceden söyle.
Abi kule kulede ben sana demedim mi yemek al?
Ol. Abi ben onları...
Diamond pantolonu da al demedim mi? Beni dinleyen var mı?
Abi var var var, bende varmış.
Abi at hepsini at.
Abi öbürleri de şey bizim chest'te, gemide.
Koşamıyorum. Aferin. At hepsini. Abi kaç tane? Dört tane ekmek süper. Bu beni doyurur. Oh şöyle. Bekle geliyorum.
Abi nereye gidiyoruz?
Ya ne bileyim oğlum. Şurada köy var galiba.
Onunla mı bilmiyorsun?
Gel gel gel, şurada köy var galiba. Arkadaşlar bu arada Minecraft Hexxit bu. Alperen söylemeyi unuttu. Abi gel şurada.
Abi o kadar heyecanlıyım ki yani.
Abi ne yapıyor oğlum? Oh oh.
Ah öldüm.
Tut tut tut.
Eşyalarımı alma lan.
Almıyorum. X P'lerini alacağım onu.
Ya abi kalbim kalmış.
Ne?
Bir kalbim kalmış. Lan Berat beni al lan buradan.
Oğlum sende diamond kürek mi var?
Evet. Diamond çipa vardı.
Oha. Ay bende de diamond.
Abi alma lan onları.
Almıyorum lan. Diamond küreği aldım.
Ya.
Çünkü chest'e koyacağım.
Abi chest. Abi neden chest'e koyuyorsun?
Abi ben kendime X P basacağım. üç tane var zaten bende şişe. Oh, iki level oldum direkt lan. Abi geliyor musun gelmiyor musun?
Abi ben neredeyim onu bile bilmiyorum lan.
Abi ben de bir... Oğlum ben de bir çeşit... Aa oha. Oha.
Ben neredeyim şu?
Oha bende iki tane muhteşem iksir var. Can dolduran iki. Hem de fırlatmalık.
Abi bende bir tane şey vardı.
Ne?
İksir vardı.
Şöyle parlaya parlayan mı? Abi X P'dir o ya.
Abi sen onları kurcalıyor musun bana?
Oha şurada köy var.
Nerede?
Abi köylü var.
Abi ben neredeyim? Beni <laughs> getir ya.
Abi bana T P'lensene.
Nasıl tepeleniyordu ya?
Niye söylüyorum? T P S T V S T V. Abi dur ben yazayım. Olacak mı?
Al abi yaz ya.
Ay slash A T P S T V.
Arkadaşlar bunu iş, e, şey he, he, Hexxit için S S T E V
Böyle mi? S T V.
Aynen.
Aa level'ınız yok falan diyor. Abi dur bir. Ben şimdi abi biz en son ne yapmıştık? Şu kulelerden birini mahvetmiştik değil mi?
Aynen darmadağın.
Aa hatırladım tamam. Yönü hatırladım. <gasps> Abi ciddi misin?
Aa, aa.
İlk sesler kısık ha, çok mutluyum. Aa, aa!
Abi video kaç dakika olmuş? yedi dakika mı?
Evet.
Aynen, aynen.
Abi en son bir tepeye gidiyorduk biz.
Aynen.
Şu ağacı da almıştık. Ha şu eve girmiştik evet.
Ha bak hatırladım. Hat aynen. Benim ejder kılıcım vardı.
Hatırladın mı?
<laughs>
Abi bu o ev mi? Evet hatırladıysan. Abi hatırladıysan gerisini sen git.
Abi bir denemek istiyorum yani eğer yanlış bir yere geldiysem.
Arkadaşlar bu arada benim serverım. Alperen'i oyundan atarsa sakın şey yapmayın. Şaşırmayın. Galiba atacak.
Atmayacak, atmaz ya.
Ee, evet atacak.
Ş- Neden?
Çünkü oyundan çıkmış. Salak telefon işte, ne yapacağım? Ha yok.
Ben yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum.
Abi geldin mi geldin mi?
Abi ben ay şöyle bir
Yok atmadı atmadı. Abi dur ben gelmeye çalışacağım. Ay eşyalarını aldım.
aferin.
Aa tamam hiçbirini almamışım. Yanımda. Ah.
Abi baya...
Aynen.
Aa gördüm, ismini gördüm.
Abi neredesin? Ben seninkini göremiyorum. Abi gel.
Abi.
Eşyalarının yanından geçmişim var ya.
Abi küreğimi de vereceğim.
Abi küreğim bende kalsın.
Hayır.
Abi chest'e koyarım tamam.
Çok meyvesisin.
Evet. <laughs> Toprak kazandı. Abi bak eşyaların hepsi şurada.
Eşyalarım. Oğlum hepsi burada mı lan?
Şurada chest'ler var galiba. Abi git, hepsi burada.
Hepsi burada bir arada.
Level'ların da burada. Arkanda. Ay yayın yanda. Yan yayın.
Yayın nerede?
Yanda bak. Şurada blokta. Abi bir şimdi bir vuracağım. Anlayacaksın nerede olduğunu.
Ha? Aa ejder kılıcım nerede? Ha ejder kılıcım.
Hadi gel.
X P'lerimi alayım. Bu kadar mıydı eşyam? Hayır.
Evet. Evet. Girme iddiaya. Abi bir altmış dörtlük odununu al. Abi sen bunları nasıl kazdıysa.
Nerede?
Aa chest'ten çıkmıştı değil mi?
Chest'ten.
Abi o nasıl chest lan?
Ya chest'te şey bir altmış dörtlük şey vardı ya. bir altmış dörtlük tak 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 tak.
Hadi gel.
Takta dedim oley. Oklarım nerede benim?
Çocuk takta dedi. Abi oklarım ben de. Chest'e koyarım.
on sekiz tane var. Abi sen yine şey yaptın mı?
Ne?
Direkt yaptın mı? Hani yap vardı ya.
Ne?
Boş ver arkadaşlar. Siz Berat'ı boş verin. Berat'ın hali.
Aha şurada da kule var. Koş.
Nerede?
Şurada gördüm.
Abi köy gibi bir şey vardı ya.
Abi boş ver onu. Kule daha güzel.
Abi koşamıyorum ki. Bir tane domuz kes. Domuz kes bir tane.
Abi tek atarım galiba. Aynen tek attım.
Ver eti.
Ay bir tane et çıktı. Ciddi misin? Al. Dur geliyor. Hah. Başka et var mı bende? Başka et yok ama golden apple var. Onu da veremem.
Ya.
Çünkü abi onu özel savaşlar için saklıyorum. Ha bak şuradaki kuleye dalacağız. Arkadaşlar hazır mı? Abi abi of sandım. Abi domu. Aa şurada köy var. Gerçek.
Motherfucker ne?
Şurada köy var. Gerçekten.
Oh abi ya bir an.
Ha şurada şurada da demirci. Abi bir abi biz biz bugün bence köyde kalalım. Abi oha ne oluyor? Abi oyun kafayı yedi, kazmamı falan atıyor. Abi ne yapıyor? Oyun çıldırdı. Abi bekle lan. Lan biraz bekle.
Yapma ya.
Ne var chest'te?
Oh be sonunda ya. Abi iki tane obsidian var oley.
Abi al.
Obsidian. Obsidian.
Obsidian.
Obsidian.
Abi gel kuleye gidelim ya. Boş ver köyü.
Arkadaşlar az önce diyordu ki
Oha isimleri var.
ne?
Oha oğlum bunların isimleri var.
Ha aynen vardı abi vardı.
Savaşçı Hüsnü.
Aynen abi var.
Savaşçı mı?
Savaşçı Yusuf.
Savaşçıya vurdum. Savaşçı kaçıyor. <laughs>
Abi böyle var biliyorsun değil mi? Ben videolarda izlemiştim böyle var.
Var var var. Biliyorum. Senden daha iyi biliyor. Abi gel.
Na, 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 na.
Abi ben her şeyi biliyorum. Sadece gördüğüm için unuttum. Oha, buradaki rengi değişik lan.
Neyin?
Topraktan gibi.
Abi yok ya. Nedir şey?
Nether taşında. Oha abi nereden?
Abi be, benim şeyim gelmişti.
Ne?
Ee, arkadaşım arkadaşlar biliyorsunuz N D N G Mehmet G sert.
Abi bekle bekle. Abi dikkat et, zombi spawner var. Abi bunda hiçbir şey yok. Abi yürüyemiyorum ki. Abi ben abi yerde ruh kumu var.
Oha!
Yürümek zor. Abi iskeletler, iskelet iskelet dolu bura.
Aynen.
Abi iskelet dolu, gel. Abi sen kır, sen bunları öldür, ben de chest'i açayım. Çabuk chest'i aç. Abi chest'i açtım. Hiçbir şey yok. Ciddi misin? Abi gelsene.
Ya Berat be, benim kazmam nerede kazmam?
Ne bileyim oğlum, ben kırıyorum. Kırdım. Ay spamları kırdım sonunda. Abi abi ben ölüyorum, sen hala kazman nerede, kazman nerede?
Gidin lan arkadaşımla arkadaşımla gidin lan.
Abi bir gidin. Ha, arka...
Heh.
Ne, ne pisliksin sen oğlum. Abi dokuz tane obsidian nether portal yapacağız.
Tamam yaparız.
Abi ben biraz yemek yiyeceğim gerçekten. Çünkü öleceğim. Yukarıda örümcekler var. Haberin olsun.
Aynen.
Abi gittikçe zorlaşıyor.
Oha oha o. Aa aa.
Abi abi zombi ne alaka ya? Abi aşağı getir, aşağı getir, aşağı getir.
Abi ben hepsini böyle.
Gel.
Hayır abi ben, ben böyle merdivenlerde öldürürüm hepsini.
Aynen, merdivenlerde çok iyi. Bana vurma.
Merdivenlerde daha kolay. Abi buralarda da ölmeyecek, kolay yer.
Abi örümcek. Abi dur, örümcekleri burada öldürebilirsin. Abi abi ben bu zombileri mahvedeceğim ha. Nefret ediyorum.
Zombiler hiç sevmediğim şey. Abi zombiler zombi buga girdi bende. Ben de buga girdi. Gelin lan buraya, gelin lan. Bur gelin lan, adamsınız gelin lan.
Ben alttaki ekmekleri aldım.
Gelin lan, gelin gelin. Gelin hadi gelin.
Ben alttaki ekmekleri aldım.
Abi siz ne alaka ya? Öf, abi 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 duvara tırmandım.
Abi ne yapıyorsun lan?
Lan şeyi ters mi tutuyorum?
Abi yeter abi, bir git. Abi neredesin? Abi ne yapıyorsun lan? Hah, gelin gelin şimdi gelin. Abi bebe zombi.
Aa bebe zombi, bebe zombi.
Abi ona tek atarsın. Ben tek attım. Abi yeter bak, gelmeyin zombiler.
Abi ben buga giriyor. Ben uçuyorum. Uçuyorum oley. Uçuyorum Berat.
Abi oha, içeri girdiğim gibi canavar kaynıyor.
Ben ölüyorum. Aynen.
Abi videoyu bu, bu bitir.
Dırırı.
Videoyu bitir çabuk çabuk.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. İyi günler. Yani abone olmayı.